Açık açık oynayalım.
S S'inizi alırsınız. Hı.
Ee, uzundan ben açayım.
Abi diğerleri vurur mu bilmiyorum da.
S S'lerinizi almayı unutmayın.
Tam
Tamam.
Orta açın mı abi siz, tamam mı?
orta açılıyor.
Bar alt
Ben orta açılıyorum.
Ben bar üstü atılıyorum.
açılıyorum ben.
Tamam, uzun bende.
Atılıyorum.
Atılıyorum ne demek aman. Atıl kurt. Hay.
<laughs> Barış atılıyorum.
Bu hesaplarda başkaları oynamıyorsa beni
Oğlum.
Buk yapsanız artık.
Bunlar böyle konuşuyorlarsa kesin bizi yenecekler amına koyayım.
Vallahi bir şey var gibi ama dur bakalım.
Uzundayım bu arada.
Gel abi.
Uzun geçti. Abi uzun geçti bir.
Atlamadım.
Uzun var.
Attım baş bombayı.
Üstü üstü son.
Otuz. Bir şey diyeyim
Helal.
Öldü.
mi? Kanka bomba attım ya, adam bombadan kaçmadı ha.
Bir şey söyleyeyim mi abi size? Asıl çarın sahipleri şu an oynuyor.
Kaderine bak.
S S C B'de oynayan normalde daha iyi vuruyor bunlardan. Biraz aptala benziyor. Orta.
Taş mı?
Orta var orta.
Kendi base tarafı üç tane. Hoppa. Kendi base orta. Evet.
Helal.
Ne abi?
Abi orta birin, birinin daha orta gelmesi lazım benimle.
Geliyorum, geliyorum orta sen de. Geleyim daha doğrusu.
Tek kalıyorum çünkü.
Bombayı bıraktım ben ya.
Ben bar altına geç mi kalıyorum ya?
Hmm.
Oha o neydi lan öyle?
Evet şu.
Çok iyi abi. Tamam abi basmayın base'e kadar azıcık geride kalın.
Tamam.
Ben bar üstüne çıkıyorum Yuşa.
Tamam çık abi, ortayı sal bana. Berkay uzun sende.
Vurdu ya. Uzun koşuyorlar, uzun koşuyorlar. Hasan abi uzun koşuyorlar.
B içine geçiyorum abi, haberin olsun.
Önümde Yuşa geldi.
Geldi.
Ana.
Önünde hemen.
Geldi bir tane daha.
Ben de ben de bir dakika abi. Sessiz. Geldi ikisi.
Önde önde.
Göster oğlum, uzundasın. Aa.
Yok mu var orada?
Hı hı.
Hmm.
Aynen abi burada.
Ben vuramadım
Benden gitti ya.
Pardon pardon.
ya, ben vuramadım.
Silah değiştirmeye çalıştım. Vurdum orada onu da silah değiştirmeye çalışmasın.
Pardon abi, alırdım ben onu.
Helal.
Ver. Lagım var, duvarın arkasında yiyorum ha.
Üst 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 üst.
Ya beni vurdu ya.
Abi benim
Çıktım ben üstten.
oyunum takılıyor ya.
Tamam. Berkay uzun dikkat.
Uzun bir.
Üst bir.
Geliyor uzun.
Ya şu aptala ölürsem ağlarım.
Orta geldi, orta geldi. Canaz.
Orta öldü.
Helal, bir tane daha var.
Barıştı bu ama. Burada burada.
Biri orta, biri uzun. Berkay ortada son. Dikkat et. Hasan abi Berkay
Ortadan A'ya geçti.
Hayır.
da A içine girdi. A içine girdi.
Canı yok ya, canı yok. Bağlantı da bağlantı önünde. Helal.
Var.
Helal.
Benim çok takılıyorum. Kusura bakmayın ya.
Yok abi yok, ne
Hayır, sıkıntı yok.
Olmaz abi yani.
diyorsun?
Adamı gördüğüm gibi ölüyorum ya.
<laughs> Geçen beni hatırlıyor musun Yuşa?
Niye vuruyor lan adamı?
Ortada Yuşa çatışmış çatışmış, ben hala orada duruyorum. Adam gözükmüyor bende.
Abi üst canı yok, üst canı yok. otuz canı falan var.
Ya bu nasıl vuruyor lan hemen beni? Orta koyacağım.
O, o adamın algı yemi çok iyi.
Nerede?
Uzun geçmiş olabilir bu arada.
Yok yok.
Oturdu üst, üstün canı otuz falan.
O o. Uzun geçiyor birkaç kişi.
Bomba attı.
Yuşa ben dönüyorum üstüne.
Üst var abi, üst var.
Geçtim üstüne.
Uzun iki ya. Ulan bu oha niye gitmiyor ya?
Vurdum üstü.
Uzuna bakın. Uzun koşuyor, uzun koşuyor abi.
Burada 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 adam burada. Am. Uzuna girdi adam. Diğeri de uzunda. Kendi base tarafı.
Yok abi, vuramadım orta.
Ortaya dönmüş.
Orta var tek.
Oy.
Ah be.
Ah
Helal
Helal helal.
Lan
abi helal.
be.
bir tane daha varmış ya.
Yandan vurdu.
Yandan vurdu zaten.
Hmm, ortadaydı ya.
Fake çarlardayız diye klana girmiş amına.
Görev başarısız.
Bakalım bir el daha verirsek kapalıya geçelim. beş iki bitirelim abi. Ya da beş üç bitirelim. Alırız her türlü.
Uzun dikkat.
Çıkarmadı bağlantı, beni çıkarmadı. İki canım var. Kapandım ben A'ya. İki canım var.
Kapanalım mı, ne diyorsunuz?
İki canım var, ben kapandım.
Gel kapan Yuşa, gel kapan.
Kanka vurmazlarsa.
A'dayım.
B'deyim abi. B'ye kapandım.
Ulan be.
Deniz abi sen de kapan bağlantıya. Ben, biz A'dayız.
Tamam.
Yuşa. Kaç can var?
Full full.
Sen kırmızıya geçsene o zaman aşağı.
Dualim.
Geçeyim abi.
Dualim full mü?
Full full.
Tamamdır. Dualim item varsa altmış. Full.
Orta bir var.
B tarafı. Bağlantı iki.
Ananı sikeyim ortada.
Sokak geçti bağlantı. Al, ay yağdan yedim.
Canı yok.
Berkay geliyor.
Plant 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 canı yok.
A girmiş.
Bomba kuruldu.
Bağlantı vardı, canı bir.
Onu ben de vurdum.
Çaprazlamıştır kanka. Yapacak başka bir şeyler yok.
Çaprazlamamış.
Öne dolan. Yavaş öne koysana.
Ah be.
Yandan geldi ya. Gelmedi önden ya.
otuz, otuz can ya. Eritemedim.
Abi oyun, oyun oyunda lag yok değil mi? Sizde bir şey yok.
Kapalıya geçiyoruz değil mi?
Yok abi.
Yok yok. Kapalı kapalı.
Kapalı kapalı.
Mayın alamadım.
Ben mayınladım ya.
Geçtin mi abi Cengiz abi bağlantıya?
Buradayım buradayım.
Tamam ben A'dayım.
Uzun var.
A giriş bir.
Var mı yakın abi?
Aha. Bomba atıyor sana.
Bağlantıya bomba geldi. Ortadan.
Sana bomba geldi Hasan abi.
Ben yemiyor ki.
Uzun iki var oğlum, eritemiyorum ya. Bir tane daha var, canı yok abi.
Döndüm B'ye.
Tamam A bende.
Helal.
Helal abi.
Oturdu.
Geliyorum bekle.
Uzun merdivende var.
Çok iyi.
Vurdum.
Bir tane daha var.
Bar alt veya bar üst biri ya.
Çok iyi.
Vurduk. Tamam bu da uzun.
Aa bir kişi.
Girdi o. B, uzundan B'ye girdi.
Uzun da.
Helal helal.
Ben bir
Ölmüyor ya.
Helal abi.
Kaskı uçuyor, şeyi uçuyor.
Çok değişik bir şey deneyeceğim bakalım.
aşırı kasıyor ya. Ondan çatışamıyorum ki.
Sıkıntı yok abi.
Atmalı. Orta çıkarsa söyle de bağlantıya bomba.
Kırmızı bir var.
Bağlantı geldi. Bağlantı geldi. Kapalı oynuyorum. Çok kapandım.
Tamam abi. Ben sana destek atacağım girdiği zaman.
B tarafı var. Merdivende var B tarafı.
Kırmızı var Hasan Cihan abi.
Ya kırmızı kırmızı.
Hasan abi A dön, A dön Hasan abi.
Tamam abi.
Uzun girdi.
Uzun giriyor.
Kırmızı geliyor. Ortaya gösterme.
Bağlantı geliyor.
Abi bak kırmızı var bir tane de.
A geçti biri.
Daha önde.
A girdi biri.
Biri daha önde.
Dön abi sen dön dön dön.
Ha.
Kırmızı tarafına dikkat edin.
Bar üstüne dikkat et. Bar üstüne çıkmış olabilir.
Tamam.
B'yi bıraktım abi. Helal.
Helalsin.
Eyvallah.
Tamamdır.
Alırız ya.
Çok çok el verdik.
Ortaya çıkın abi. Ortayı karşılayalım. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
Barat bombalıyorum.
Tamam. Yardırın abi ortaya.
Lan gelin.
Bar alt gitti.
Vurdum bir tane ortada.
Helal.
Çok iyisin. Helal lan.
Yine aynı şekilde abi.
Ben yedim.
Benim bombam bana geri çekti ya. Bar alt var. Bar üstüne çıkıyor.
Kırmızı koştum.
Bağlantı bir.
A, A girişten girdim.
Bağlantı bağlantı. Üstüne basın kanka bağlantı.
Tamam.
Orta gitti.
Girdim A'ya.
Tamam geri git.
Kurdum.
Kur abi.
Can abi.
Ay.
Oy.
Helal sana.
Yani var ya normalde onun orada beni öyle o şekilde vuraması imkansız ya.
Oy. Sende lag varsa takılıyorsundur abi adamla.
İşte o yüzden, o yüzden. Şansa bala vuruyorum ya.
Allah.
Abi ortaya nasıl bomba bıraktı ya?
Ya hocam.
Yok abi.
Ay elimi kolumu ya. A orta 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 orta.
Güzel.
Tamam bekleyin. Aptal bunlar ya. Üsttekiler mal iki var.
Abi bir bekleyin, orta bombası alsın sonra girelim. Hiçbir şey yapamaz o zaman.
Tamam.
Tamam.
Bar altı açılmadan atayım ben bir tane. Atmadılar lan bu altı.
Bıraktı bombalarını. Ortada canı yok.
Bar altlar var üstte.
Aynen gördüm.
Bir tanesinin canı yok Cengiz abi.
Abi ortada tek mi kalmış? Tüh.
Uf.
Birinin daha canı az.
Helal. Biri daha low.
Bir bar
Bak S S C B'nin de canı az. Helal.
Helal be abi.
Oba.
Bug'ım var bende ne? Anlamadım. Açık kurdum bombayı.
Tamam abi. B aradayım ben.
Bera beraber oynayın abi siz.
Ben niye buraya çıkamıyorum? Sen nereden bakıyordun oraya?
Sen abi sen uzuna bak, sen uzuna.
Sen bu şey cama nereden bakıyordun lan?
Kutunun arasından abi.
Oradan abi.
Helal.
Helal sana.
Abi T K mı o?
Nereden bakacağını ararken.
Adam T K.
El altı bitiyor.
Aynen.
Sis bu diyor. <laughs>
Yuh ya Can abi de demezsin.
Yok adam o bariz orada gözüküyordu yani.
Can abi bak bize dese şüpheye düşersin ama işte sana da diyebiliyorlar.
Ananı satayım. Bir bomba atayım dedim.
Uzun öldü, uzun öldü.
Bunun belki gider ama.
Uzundan bir tane daha vurdum.
Barat tek olmuyor.
Kanka biri Barış, biri A'da. B boş, B boş, B boş, B boş, B boş.
Tamam.
B'den iki vurdum zaten.
Arkanda.
Cengiz abi geldi.
Abi vuramıyorum.
Helal helal. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tek mi kaldım lan?
Aynen abi.
İki var. İkiler abi ya.
Alırsın ha.
Dört kişi vurmuş adamsın.
O biraz önceydi. Yarra yedim amına koyayım.
<laughs>
Hiçbir şey olmaz abi. Botlar ya.
Bomba kuruldu.
Uzun geldi.
Biliyorum, duydum duydum.
Fakat vallahi
Ananı s**eyim ya.
Ah be.
sikeyim. İyi olabilir.
Abi ee, uzun oynayın, tamam mı? Uzun oynayın. Bağlantı bomba bırakacağım.
Abi uzuna bomba atmayın, ben atıyorum uzuna bomba.
Ortadakileri de arkalayacağım.
Rush bombası atıyorum.
Bomba imha edildi.
Tamam.
Bağlantı ben de bomba attım.
Siz silahla gidin de o adamı yakalarsınız. Bombayı uçar yol.
Görev başarısız.
Oynayın abi siz. Ben halledeceğim abi.
Hiç bombayla uğraşmayın, ben atacağım bombanızı. Girin abi, attım bomba.
Sıkıyor sıkıyor sıkıyor.
Oturdu oturdu, canı yok.
Bomba. Öldüm lan. Ne oldu lan?
Bomba diyorsun, kendin bombaya oturuyorsun lan.
Bunların hepsi B'ye toplandı.
Öldü.
Ay. Orta orta. Barat orta. Orta iki şu an. Barat da çıktı abi oraya.
B'deyim kanka, plantteyim. Gelin siz
Oy.
Oğlum vuramadım adama bak ya.
istiyorsanız.
Bağlantı geldi. Bağlantı.
Ananı s**eyim, buradaymış ya lan. Adam ne ara oraya geldi lan?
Önümde bir şey. Hele.
Bir tane daha var.
Kenardan çıkıyor değil mi?
Arkanda.
Arkanda. Ha orada orada lan.
Tamam. İnşaat geldi bir de ya.
Ya benden gitti ya oğlum, ben ortadakini nasıl
Ben düşürecektim.
Hadi lan B'yi de alacağız.
vuramıyorum ya.
Görev başarısız.
Ya
Bana el değil mi o?
Alırız alırız abi, alırız ya.
ben ben ortaya
Alır abi de.
Tamam abi.
Ortaya nasıl çıkarmazlar bizi ya?
Ben
Tam kafadan.
Uzun oturdu.
Girdim Barat'ta.
Helal.
Kişi.
Son uzun son uzun.
Son kaldı.
Can az bunun, bomba oturdu.
B tarafı.
Biz nasıl oldu da giremedik ikidir ortaya ya?
Aynen aynen. Helal.
Mavi takım kazandı.
Oh mis ye.